Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Teknosa'dan aldığım Philips marka 3000i serisi 520 metreküplük alanı, yani 135 metrekarelik bir evi tamamen havasını temizleyen, güzel oksijen, %100 oksijenleyen bir ürün tanıtacağım. Ürünümüzün üzerinde şu şekilde özellikleri var. Evdeki tüm virüsleri, zararlı gazları, kedi, köpek, sevimli dostlarımızın tüylerini temizleyen, görmediğimiz toz zerreciklerini temizleyen ve havayı tertemiz, sağlıklı bir havaya çeviren bir üründür gerçekten. Gelin hep birlikte bu ürünümüz nasıl kullanılıyor birlikte görelim. Ürünümüz Hollanda'da üretilen bir ürün. Yeni bir üründür. Şöyle içerisinden, kutunun içerisinden biz kutumuzu açtık. Tüm dillerde çevirisi olan bir kullanma kılavuzu var. Şu şekilde garanti belgeleri ve servisle ilgili bilgilerin bulunduğu bir belgeler var. Bir de Türkiye'de kullananlar için bir Türkçe kullanma kılavuzu var. Kutudan çıkardıktan sonra ön tarafta bu şekilde delikli bir bölüm var. Üst bölümde bu şekilde. Hemen ürünümüzün diğer çevresini göstereyim. Burası da ürünümüzün arka kısmı. Biz şu an hem arkası hem ön tarafı çevresi boş olacak şekilde salonumuzun orta yerine koyduk. Sonra ona bir yer ayarlayacağız sizlere göstermek amacıyla. Ön tarafındaki filtresinin açılma yeri bu şekilde. Açıyorsunuz. Bakın filtre bu şekilde. Eğer evde sevimli dostlarınız varsa, kediniz, köpeğiniz veya çalışıyorsanız günlük evinizi temizleyemiyorsanız, sigara içen varsa, tüketen varsa evde mutlaka bu ürünü almanızı tavsiye ederim. Tuğçe'cim bir saniye tekrar açabilir misin? Bu filtrelerimiz zaman içerisinde içerisi böyle zift gibi oluyor, kirleniyor, toz kaplıyor bir parmak, iki parmak kalınlığında. 2 ayda bir bu filtrenin değiştirilmesi gerekiyor. Servisi her zaman ulaşılabilir şekilde kapatabiliriz canım. Teşekkür ederim. Şimdi ürünümüzün çalışma aşamasına geçiyoruz. Prizimize taktık ürünümüzü. Bakın şöyle ters oldum galiba. Şöyle mi? Evet. Tamam. Yukarıdan da ışık vuruyor ama. Heh, çalıştı. Bakın bu şekilde power düğmesine basarak makinemizi çalıştırdık. Hava temizleyicimizi. Üzerinde zaten işaretlerle gece modu, gündüz modu, Wi-Fi ağına bağlanma. Bakın Wi-Fi işareti var. Elle ayarlama manuel tuşu var. Telefonumuza şu şekilde indirdik. Şu an oturma odasında gösteriyor bakın.
Odanın içerisinde yüzde kaç alerjik durum olduğunu gösteriyor. Ne kadar hızlı çalıştığını gösteriyor. Özellikle alerjik bir durumunuz varsa, çocuklarınız sık sık hastalanıyorsa veya kendiniz sık sık hastalanıyorsanız mutlaka ve mutlaka almanızı tavsiye ederim. Bakın kırmızı gösteriyor şu anda. Evdeki alerjenler bu şekilde.
Temizlendikten sonra rengi maviye dönecek.
Evet, bak.
Hava kalitesi şu anda iyi diyecek ekran.
Şu an ayarlamasını yapıyor makine. Önce odada bir ölçüm yapıyor. Bu odada ne kadar toz var, ne kadar alerjen var, temizleyebileceğim alan ne kadar. Ona göre makineniz kendisi hangi hızla çalışması gerektiğini gösteriyor. Burada bakın gece modu var. Gece modunu çalıştırdığımız zaman şu an normal gündüz modunda. Uyku modu var, alerji uyku bölümü var.
Makine yavaşladı.
Bak makinenin sesi yavaşladı. Şu an gece modunda. Sessiz, sakin, ışıklar gitti.
Işıklar gitti.
Kesinlikle rahatsız edici değil.
Tekrar açıyorum şimdi.
Açalım tekrar. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. İş yerindeyken evinize gelmeden önce hangi saatte çalışmasını istiyorsanız eğer telefonunuzdan ayarlamaları yapıyorsunuz. Eve geldiğinizde eviniz tertemiz, mis gibi bol oksijenli bir hava ortamı. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.